Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Trap Adventure 2 diye <laughs> iğrenç, nefret edesi, kışın kış ayında terleten, Allah'ın belası. <laughs> Neyse. İşte bu oyunu oynuyoruz. Geldik. Bu oyundayız hocam. Bu oyundayız. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bu oyun sana ne yapabilir? Şunun tipine bak. Bak. Şunun şu gerizekalıya bak. Domalıyor. Böyle bir saçma sapan bir şey yapıyor. Göreceksiniz. Ne yapacağını göreceksiniz birazdan. Ben bu Trap Adventure 2'yi biraz biliyorum ama çok bilmiyorum. Biraz biliyorum. Yani çok gıcık bir şey. Vallahi çok gıcık bir şey. Şimdiden uyarıyorum bakın. Şimdiden uyarıyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında ben küfür edebilirim. Tabii ben bunları bipleyeceğim. Fakat ailenizin yanında falan izliyorsanız falan fistan. Yani onlar da rahatsız oluyorsa başka bir odaya gidin, kulaklık falan takın. Yani bu videoda ben sana size hemen küfür uyarısını yapayım çünkü edeceğim. Ben kendimi biliyorum. Neyse bakalım, başladık hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! O ne lan? Ananın oğlum, ben dur şaşkınlıktan ne yapacağım şaşırdım. Dur bakayım mı? Ananın. Aa! <laughs> Şerefsiz oyun. Ya çok şerefsiz. Vallahi çok şerefsiz. Aa, buraya gel. Senin ben. Tamam. Ne yapacağım? Şerefsiz. Aa, oğlum ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oğlum imkansız da ne yapacağım bunu? Bir dakika. Oha, aa, oğlum öyle bir şey değil mi lan? Öyle bir şey yapmam gerekiyor. Evet, tamam. Gel. Bu arada cidden çok sinir. Oğlum bak beni sinirlendirme. İki canım kaldı. Gel. Senin ben ananı. Tamam. Tamam, daha başlangıçta küfür etmeye başladım. Ben başlangıçta küfür etmeye başladım. Geç. Senin ben o gö. Tamam. Sakinim, hadi en baştan. En baştan sakinim ya. Allah Allah. Sakinim. Oğlum orada olduğunu biliyorum da yani değmedim ben, değmedim. Tamam, sakin. Şimdi. Aa, lan gelsene. Oğlum çok sinir bozucu oyun. Lan gel lan gel oğlum, beni bak çıldırma oğlum, beni çıldırma lan. Ananın gözüme diken girdi. Oğlum ne oldu orada bana ya? Dur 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 dur. Kıracağım vallahi, ben bugün masa indireceğim. Gel buraya gel lan. Oğlum zıpla zıpla lan, zıpla şuraya zıpla. Tamam.
Zaten bir canım kaldı ki ya. Oğlum öküz müsün? Öküz müsün? Şimdi oyun bana dedi ki ben sana acıdım, sen bok gibi oynuyorsun dedi. Oyun bana acıdı lan. Oyun bana cidden acıdı. Dedi ki sen bok gibi oynuyorsun. Sana ben bir can daha vereceğim dedi. Eyvallah oyuncum. Eyvallah ben bunu... Yani ananın ağzını atlıyorum ya, atlıyorum ya. Bir de bende şöyle bir şey var. Ben böyle bir şey yapamıyorum ya. Oğlum bak çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Tamam. Ben böyle bir şey yapamayınca daha çok yapamıyorum. Bende öyle bir mevzu var. Dur. Dur. Gelme. Oğlum geç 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 şuraya geç, şuraya geç. Tam gel lan. Oo, aa! Lan ben nasıl yaptım? Gel buraya. Gel hızlı gel, hızlı. Hızlı hadi he. Oğlum zıplamıyor mu, zıplamıyor. Benim boynum bozuk. <laughs> Tamam. Dur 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 dur. Senin ben ananı küfür etmemek için vallahi zor tutuyorum bak kendimi ya. Dur. Ya zıpla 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 zıpla. Oğlum ne oldu bana ya? <laughs> Senin ağzına sıçayım oyun gibi. Senin ağzına sıçayım oyun gibi ya. Senin ağzına sıçayım oyun gibi. Bir bak tipe ya. Ya bir de müziği de öyle bir... Bak bir de müziği öyle bir şey ki müziği. Müziği. Tamam geldim. Tamam. Hadi. Geç işte oğlum, ben bunu nasıl yapacağım ya? Vallahi biraz zor lan. <laughs> Oğlum kare. Kare. Kare bak. Geç. Aha. Yaptım vallahi yaptım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yapma. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Git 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 git. Ben lan oğlum kaçmasana benden. Oh. Lan eğildim yanlışlıkla. Eğildim üstüne kaç çıktı. Ne? Ne diyorum lan ben? Lan sakın. Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Hey, gel buraya. Ananın oğlum bir yavaş ol. Dur dur dur. Dur eğildim. Tamam tamam. Çık gel çık. Heh. Gel. Oğlum yani ananı şimdi ama. Gel.
Oğlum bak beni senin. Aa, ölmüşüm. Oyun başlamadı ki, ben daha başlamamıştım. Level up. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Bir tane daha şans verdi. Artı 2 canımız var. <laughs> Bütün ekran canlı olacak şimdi. <laughs> Allah kahretsin seni oyun gibi ya. Lan çok sinir ya. Aşırı sinir bozucu bir oyunsun sen. Zıpladım. Vallahi zıpladım. Ya oğlum ben... Lan zıplasana. Oğlum zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor. Benim suçum değil bak. Benim suçum değil. Benim suçum değil. Ben bir şey yapmıyorum. Tamam güzel. Gel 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 gel. Hop eğildim. <laughs> Salak. Bu ne biçim eğilme ya? Baksana eğilmeyi. Gel. Gel. Dur dur oğlum bak ne çıldırtma oradan ben. Nasıl kaçayım, nasıl kaçayım oradan ben. Gel gel buraya. Eğildim. Açıl diken. Gel buraya hemen. Hızlı hızlı hızlı. Hop fake. Hop fake. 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 Lan gel camış. Al al. Aradan tamam. O tam düşerken şey yapacağım. Sola doğru zıp zıp. Gel buraya. <laughs> Oğlum psikolojim bozuluyor. Vallahi psikolojim bozuluyor artık bak. Gel buraya öküz hayvan oğlu hayvan. Gel. Gel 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 gel. Kır bunu. Bu imkansız. Bu olmaz, böyle bir şey yok yani. Kaç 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 kaç. Yaptım. A. A. Lan ananın a. Lan oğlum bir dur, ben de oynamayayım. Oğlum mal mısın? Top mal mısın? Lan bu top mal. Vallahi bu top mal. Niye hep aynı yere gidiyorsun? Oğlum beni çıldırtma, beni çıldırtma. Tamam geldim. Sakinleştim, geldim. Şimdi her yere tek atıyorum, izle. Açtım tryhard modu. Vallahi tryhard şu anda. Hadi. Gel buraya gerizekalı topuşko. Tamam. Ya burası zor ya. Vallahi burası zor ya. Cidden burası zor. Ben burayı yapamıyorum. Burası zor. Gel lan hemen.
Uuu, çok yakın. Baya yakın, baya yakın, baya yakın bu. Aptal. O kadar dibime girmesene ya. Gel buraya. Ananın. <laughs> Ya bu topu kim koydu buraya? Bu topu koydum ben. Bu topu buraya koydum ben onu Gel buraya. Başım ağrıdı. Vallahi billahi başım ağrıdı ya. Ya başım ağrıdı. Bak kaç videoya başladı, 9 dakika oldu ya. Ve benim başım ağrıdı ya. Allah senin belanı versin. Allah seni alsın, tamam gel buraya. Vallahi burası zor ya. Cidden zor ya. Ha, yaptım. <laughs> Sakın. Top bandajı ölür müyüm? İnşallah ölmem. Sakın. Evet. Kır kır kır. Aynen aynen. Ben niye uğraşıyorum ki zaten? Bu kendi kendine. Lan bu güler yüzler kim? Çıkın lan buradan. Oğlum ben bunları nasıl geçeceğim? Hadi topuş. Aha kırdı, vallahi kırdı. Kırdı. Nasıl geçeceğim ben? Sakın. Oo, manyak. Aa lan oğlum ne yapacağım, ne yapacağım? Bunlar beni öldürür ki. Çekilin. Çekil. Ya çok fazlalar, çok fazlalar. Çık çık. Çık. Sakın. <laughs> Ne yapacağım? Senin ben ananı avradını soyunu sopunu orada. Ya bu top orada yani <laughs> yine kaçtım. Gelme. Gelme. <laughs> Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. <laughs> Bir şeyler atayım dedim. Dur bakayım bir. Atla atla aşağı atla. Heh, iki tane attım. Annenin. Oğlum bak. Ben böyle oyunun ağzına tamam mı? Tamam mı? Cidden tamam mı yani? Oyun vallahi çok zor. Çok sinir bozucu. Allah belasını versin böyle oyunun. Çıldırdım ya. Çıldırdım ya. Oğlum bir oyun. <laughs> Oğlum bak. <laughs> Ya bir oyun ne kadar sinir bozucu olabilir ki, değil mi? Bir tane oyun ya bu. Bir tane oyun ya. Bir tane oyun ya bu. Allah çarpsın ben böyle sinirlenmedim hayatımda o oyunda oynar ki. Ne. Allah seni alsın ya. Sen git geber ya. Bu nasıl top ya? Gel buraya.
Ya üf. Vallahi senin ağzını gel lan buraya öküz, gel gel. Kaç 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 kaç. Kafama taş çarptı, taş. Bekle. Gel. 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 Gel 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 gel. Öl, öl, öl. Senin ağzına otururum bak şimdi he. <laughs> Ne oyun çok hızlı başlıyor. Allah çarpsın aşırı sinir bozucu oyun bakın. Bu oyun Trap Adventure 2 diye bir oyun ama yapma. Aşırı sinir bozucu bir oyun, ananı avradını şimdi yeter ama. Oğlum bak vallahi bak telefonu rovaşta çekeceğim, yok edeceğim telefonu vallahi indireceğim bak telefonu parçalayacağım lan. Tamam. <laughs> Gerizekalı top. Gel. <laughs> Oğlum bu topun suçu. 16.00 mı? Evet saat 4 oldu. Niye öyle bir şey yazdın sen bana şimdi? Tövbe tövbe. Şeytan. Tamam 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 dur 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 dur. Sakin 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 sakin. Sakin oğlum, çok attım lan, çok attım çok attım. Aşırı fazla attım yanlışlıkla ya. Tamam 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 ananın ağzını. Oğlum bak çıldıracağım çıldıracağım çıldıracağım. Çıldıracağım ananı avradını şimdi ya. <laughs> Ağzını oyunun ya. Vallahi bak terledim, Allah çarpsın terledim bak, sıkıldım ya sıkıldım ya sıkıldım ya. Sol üstte bak lan. Sol üst var ya full can oldu yemin ediyorum. Allah belanı versin oyun gibi ya, çekil lan. Yeter lan. Tek atacağım şimdi izle. Güzel. Gel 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 topişko. Hoppala güzel temiz. Gel buraya gel gel. Seninle işim bitmedi daha. İşim bitmedi seninle. Gel buraya lan öküz. Öküz. Ananı ağzı şimdi bak. Ya benim kafama diken çarpmıyor. Taş çarpıyor. Taş taş lan. Taştan da ölmezsin be öküz. Taştan da ölmezsin ya. Gel. Ağzına senin ben... Çok sinirliyim. Vallahi şu an aşırı sinirliyim. Yani yanımda şu eleman olsa, şu gerizekalı, bu gerizekalı cüce cüce aptal maymun olsa Allah çarpsın tek yumrukla indireceğim aşağı. Maymun gel buraya. Gel lan. Çok hızlı, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın. Tamam geldim. Sakın. Oğlum seni öldürürüm bak, seni öldürürüm gerizekalı.
<laughs> Vallahi sinirim bozuldu ya. Tamam. Tamam. Hadi bak gülen yüzler geliyor işte, geldi ya. Geldi ya. Hızlı kır, hızlı hızlı. Bana gelme. Ne yapıyorsun? Bug'da kaldı. Senin ben ananı ısırayım ısırayım. Çekil. Çekil. Hadi kır. Geçtim valla geçtim. Ananı ne oluyor? Ne yapacağım ben burada? Ben ne yapacağım ben burada? Ölüyorum ölüyorum. Oğlum dur maçluk dur. <laughs> Ya ne yapacağım? Ha hızlı hızlı hızlı. Da ananı. Oğlum dur lan, canım kalmadı, can kalmadı, can kalmadı, can kalmadı. Can kalmadı. Can kalmadı. Can kalmadı. Son can. Son. Son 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 son. Nefes nefes nefes. Ananı sıçayım. Ya. Oyun senin ben ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım oyun. Kapattım videoyu, görüşürüz, bay bay, like atıp abone olun.
Alnıma yazdı kader, silemedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Kimseye söylemedim.